Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Umarız iyisinizdir. Bizim için çok heyecan verici, çok mutluluk verici bir video çekiyoruz bugün sizlere.
Her sezon bitiminde çektiğimiz böyle klasikleşmiş kanalımızda olan videolarımızdan bir tanesi.
Bütün bir sene çalışmamızın sonucu bu videoya bağlanıyor aslında hep. Bin bir emekle ürettiğimiz bu ürünleri, arılarımızla birlikte ürettiğimiz bu ürünleri sizlerle paylaşma anı geliyor. Bu bizim için çok mutluluk ve heyecan verici bir an oluyor. Biz bu videoyu aslında ayın on beşinde çekip yayınlayacaktık ama yoğunluktan dolayı çekemedik. Aslında bu böyle bize ağlamaklı, mutluluk verici bir an. Instagram'dan Eylül'ün on beşinde satışa başladığımızın duyurusunu yaptık ve bu duyuruyla birlikte de çok güzel siparişler gelmeye başladı.
O gün de daha yeni yüklemiştik Shopier sayfasına ürünleri. Hazırlığımızı yapıyorduk. Ürünlerimizi yükleyelim. Ufaktan böyle hikayelerde paylaşalım. Kanalımızda paylaşalım. Tabii video çekeriz. Siparişler gelmeye başlar diye düşünürken
Bayağı hızlı bir sipariş gelişi oldu bizim için. O yüzden de böyle bu YouTube'a video çekmemiz biraz gecikti. Birkaç gün gecikti. O yüzden sizlerden özür diliyoruz. Biz satışa başladık ama YouTube'a biraz geç haber vermiş durumunda kaldık.
size ürünlerimizden bahsedelim. Her yıl bahsettiğimiz gibi sorular var ürünler hakkında. Bunlardan bahsedelim. Hem böyle bilgi içerikli bir video olsun yaptığımız ürünlerle ilgili, hem de böyle satış duyurumuz olsun.
Evet. O zaman ben yavaştan başlayayım bahsetmeye. Balımızdan giriş yapayım. Bu balı alabilmek için, bu ürüne ulaşabilmek için biz Seydikemer'den, Muğla'dan kalkıp Kayseri'nin bin sekiz yüz rakımındaki Uzun Yayla'ya kadar yol kat ettik.
Gittiğimiz yer Kayseri merkezden de iki saat uzaklıkta, neredeyse Sivas sınırındaydık.
Videolarımızdan zaten gördüğünüz yeri, dağların ortasında çok güzel, havası temiz, suyu temiz, çok fazla yağış alan, <laughs> bizim bayağı bir uğraşmamıza sebep olan çok güzel bir yerdi. Dağlarında çeşit çeşit kekikler, kevenler, kır çiçekleri, endemik bitkiler olan bir yerdi.
En çok gelen sorulardan bir tanesi de şuydu. Orada kurak dağlar gözüküyor. Arı bu balı nereden alıyor? Ağaç olması gerek değil mi? Çiçek olması gerek değil mi? Diye sorular geliyor. Biz de yeni yeni bilgiler öğreniyoruz. Bu bilgileri size aktarmak bizi tabii ki mutlu ediyor. Arılar ağaçlardan bal yapıyor. Bu ağaçların başında meyve ağaçları geliyor. Bu meyve ağaçlarının çiçeklenme dönemleri on on beş gün sürüyor. Sonra bitiyor. Bazı dönemlerde meşe ağaçlarından, çam ağaçlarından bal alıyor. Yani bulunduğumuz bölgede ağacın olmasına bazen gerek kalmıyor. Özellikle kır balları ve çiçek balları için. Bulunduğunuz bölgelerde eğer çiçek varsa bu çiçekler belli bir süre nektar veriyor. Çiçeklerin nektar verme zamanları da değişiklik gösteriyor. Bizim gittiğimiz yöredeki dağlarda kekik ve keven vardı.
Aslı'nın dediği gibi çeşitli kır çiçekleri ve endemik bitkiler vardı. Bu süreç orada biraz daha uzun sürüyor. Birkaç çeşit kekik ve birkaç çeşit keven var. on on beş gün sürüyorsa arkadan diğer kekik türü çıkıyor, diğer keven türü çıkıyor. Yani bu süreç bizim için bir iki aya kadar uzuyor. Bizim de Kayseriuzunyayla gitme amacımız buydu. Bu sene çok güzel tecrübeler kazandık. Uzun Yayla'ya sürekli gitmeyi düşünüyoruz. Bu güzel baldan sürekli elde etmek istiyoruz. Yani bu sorunun cevabı da toparlayacak olursak bizim arılarımız dağlardaki kekik, keven, kır çiçekleri ve endemik bitkilerden bal aldı.
İçerisinde çok fazla çiçek olduğu için kokusu böyle e, benim tarifime göre bahar kokusu gibi diyorum ben kokusuna. Böyle çok güzel bir aroması ve çok güzel bir kokusu var. Biz zaten yine balımızın analizini de yaptırdık. Prolin değeri sekiz yüz elli bir çıktı. Bu çok güzel, çok yüksek bir rakam. Antibiyotik değerlerine de baktırdık ve hepsi tertemiz çıktı. Bu da bizim için yine gurur verici bir durum. Balımız için en çok gelen sorulardan bir tanesi de kahvaltılık bal mıdır yoksa sağlık amaçlı, şifa amaçlı mı tüketelim balınızı diye geliyor. Aslında ikisi için de tüketilebilir. Çünkü balımız ham bal. Balımızın içerisinden dışarıdan herhangi bir katkı maddesi hiçbir şekilde katılmamış durumda. İçerisine hiçbir şekilde dışarıdan yine antibiyotik katılmamış durumda. Yani ham bal içerisinden hiçbir şekilde poleni alınmamış durumda. Isıl işlem görmemiş bir durumda. Yani hem şifa amaçlı tüketilebilir hem de kahvaltılık olarak tüketilebilir. Biz iki türlü de tüketiyoruz. Hatta şu anda üçüncü kavanozu açtık. Yani geldiğimizden beri buraya <laughs> hasadı yaptığımızdan beri üçüncü kavanozu tüketiyoruz. Yani her türlü tüketebilirsiniz. Eminim şifasını göreceksiniz.
Çok da güzel yorumlar alıyoruz. Mesela hiç balı sevmeyen küçük kardeşlerimiz bile bizim balımızı yedikten sonra artık bal yemeye başlamışlar.
Başka bal yememeye başlamışlar.
Bu balın tadı, aroması, kokusu, damakta bıraktığı lezzet, boğazınızdan geçerken o yumuşaklık hissini gerçekten hissedeceksiniz ve gönül rahatlığıyla ister kahvaltılık olarak ister ilaç niyetine balımızı tüketebilirsiniz.
Şimdiden alan herkese afiyet, şifa olsun diyelim. Konuşmak istediğimiz çok şey var ama video çok fazla uzamasın, sizi çok fazla sıkmayalım. O yüzden böyle kısa kısa geçelim.
Yine sormak istediğiniz sorular varsa WhatsApp hattımızdan, Instagram üzerinden ve YouTube yorumlarda bütün ürünlerimiz hakkında soruları sorabilirsiniz.
Evet, ürünlerimiz de şu anda Shopier sayfamızda yüklü. Onları yine videonun açıklamalar kısmına biz Shopier sayfamızın linkini bırakacağız. Ama Ersen'in de dediği gibi yine Instagram'dan veya WhatsApp'tan bize ulaşarak hem sipariş verebilirsiniz hem de aklınızda olan soruları bize sorabilirsiniz.
Arı ürünlerinin insan vücuduna bin bir türlü yararı var. Balımızdan bahsettik. Ürün yelpazemizi yavaş yavaş böyle geliştirmeye çalışıyoruz. Yapabildiğimiz kadar tabii arının, doğanın ve o anki iklim koşullarının el verdiği kadar ürün alabiliyoruz arıdan. İkinci ürünümüz olan polenden ben biraz bahsetmek istiyorum.
Sen polene girmeden şimdi bu şekilde söyledin ya, arının ve el verdiği şekilde ürünlerimizi alıyoruz diye. O konuda da bir şey parantez açmak istiyorum. Mesela petek bal bu sene üretmek istedik.
Ama arı örmedi ya da örse de doldursa da balla sırlamadı hepsini. E, o şekilde olunca da biz bir petek bal satışına giremedik. Petek bal isteyen de bekleyen de çok vardı. Ama dediğimiz gibi biz dışarıdan herhangi bir katkı maddesi vermeden arının tamamen doğal haliyle yapmasını beklediğimiz için bu sene petek balımız olmadı mesela.
Bu da neden olmadı? Mesela biz uzun yaylada diyelim ki petek bal alamadık. Kayseri bölgesi büyük bir bölge. Bizim bölgenin mesela iki saat uzaklıktaki bir bölgede yağış çok olmadığı için, arı daha iyi çalışabildiği için petek bal yapmış.
Evet.
Bu bölgeye, yöreye, o anki bulunduğunuz iklim koşullarına göre gerçekten değişiyor.
Evet.
Bu bal almak da değişiyor, polen almak da değişiyor, petek bal yapmak da değişiyor.
Tabii.
Bu polenimizi de Kayseri bin sekiz yüz rakım uzun yayladan aldık. Polenimizin içinde de kekik, keven, çeşitli kır çiçekleri, kangal dikenleri, yabani çiriş otu, kara hindibalar ve gelincikler ve dağda göremediğimiz çiçekten geldi.
Gelincikler. Yani biz oraya Mayıs ayında gittik. İşte Eylül ayında döndük. Ağustos, Eylül ayı gibi döndük. O ay boyunca sürekli bir polen gelişi vardı. Bu da zaten orasının ne kadar bitki örtüsünün zengin olduğunu gösteriyor aslında. Arılar sürekli kendilerine polen taşıdı, buldu, getirdiler. Bu dediğimiz gibi orasının bitki çeşitliliğini ve ne kadar uzun süre sirkülasyon olduğunu gösteriyor bize.
Polen de belirli haftalar, belirli aylar arasında renkleri değişebiliyor. Papatya çiçeği açtı diyelim. Bu papatya çiçeğinin polen verme süresi on gün sürüyorsa arı bundan on gün polen alabiliyor. Gelincik açıyor. Gelincikten belirli bir gün polen alabiliyor. Polenin renk çeşitliliği etraftaki çiçeklerin çeşitliliğinden, açmasından, polen verme sürelerinden değişiyor.
Yine balımızda da olduğu gibi polende de adil bir şekilde topladık. Biz kendimize iki gün açtıysak polen tuzaklarını, geri kalan günlerde biz arıya bıraktık polenlerini. Çünkü yavru akışının devam etmesi için kovanda polenin olması gerekli. Yine balımızda olduğu gibi polende de dediğimiz gibi adil bir şekilde üretim yapmaya çalıştık.
Polene geçmişken en çok sorulan sorulardan da bir tanesi bu polen nedir, ne işe yarıyordur diye soruluyor. En kısa şekilde anlatacağım. Multivitamin diyebilirim gerçekten size. İnsan vücuduna yararlı birçok vitamin, mineral ve amino asit barındırıyor.
Aslında şöyle, bu dışarıdan tablet olarak aldığımız vitaminler, işte A vitamini, B vitamini, C vitamini diye aldığımız vitaminlerin hepsini polen içinde barındırıyor. Onları almak yerine polenden yediğinizde vücudunuza hepsini almış oluyorsunuz aslında. Nasıl tüketeceğiz derseniz de her şekilde tüketebilirsiniz. Balınıza katabilirsiniz, salatanıza katabilirsiniz. Yani yediğiniz herhangi, içtiğiniz herhangi bir şeyin içine katarak tüketebilirsiniz. Bu arada sizlere logomuzu göstermek istiyorum, etiketlerimizi. Bu sene de çok güzel oldular. Balımızın etiketi biraz büyüdü böyle. Bu şekilde oldu. Polenimize etiket oldu bu sene. Geçen sene yoktu.
Ve küçük şişe propolisimiz için de bir etiket yaptırdık. Çok güzel oldu hepsi. Aynı zamanda bu sene bir de böyle sizlere bizden hatıra küçük bir hediye verelim istedik. Böyle sizler için bez çanta yaptırdık. Bunlar da çok güzel. Sıfır atık bir yaşamda sizlere yardımcı olacak bir bez çanta. Pazara, markete giderken biz bez çanta kullanıyorduk. Sizlere de böyle bizden küçük bir hediye, hatıra olsun. Siz de pazara, çarşıya giderken bez çantaları kullanın istedik. Ben zaten şu anda normal hayatta kullandığım çantamı da buna çevirdim. Cüzdanımı, her şeyimi koyuyorum içine. Bununla birlikte geziyorum. Artık bu benim herhalde ayrılmaz parçam olacak. O zaman propolisimizi anlatabilirsin canım.
Propolis hakkında en çok gelen sorulardan bir tanesi içeriği nedir? Piyasada satılan propolislerin içeriği yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz oranında oluyor. yüzde otuz oranında propolisi nadiren yapıyorlar. yüzde on oranında bir propolis yaptığınız zaman elli şişe alabiliyorsanız, yüzde otuz oranında bir propolis yaptığınız zaman on şişe alabiliyorsunuz.
Yani propolis oranı içerisinde daha yüksek oluyor yüzde otuz olduğunda.
Bizim propolisimizin içerisinde yüzde otuz oranında saf doğal propolis var. Geri kalan yüzde yetmiş oranındaki madde de propolisi çözdürdüğümüz madde.
Propolis nasıl tüketeceğiz derseniz yine suyun içine katarak orada karıştırıp tüketebilirsiniz. Ya da herhangi bir içeceğinizin içine, yoğurdun içine, salatanızın içine karıştırarak her türlü tüketebilirsiniz. Propolisi günlük olarak her on kilogramınız için iki damla olarak tüketebilirsiniz. Yani ben altmış kiloyum, on iki damla tüketebilirim günlük olarak. Kilom da ortaya çıktı.
<laughs> Ben de elli kilo ve fit bir görünüme sahip olduğum için demek ki <laughs> on damla kullanacağım.
<laughs> Zayıflayacağız artık.
Benim de kilom ortaya çıktı ana.
elli kilo. <laughs> elli kilo, evet, ben daha kiloluyum her senden. Yapacak bir şey yok, ne yapalım. <laughs>
Yani dediğimiz gibi toparlamak gerekirse her on kilo için iki damla kullanıyoruz. Propolisi kullanma amacımız bağışıklık sistemimizi güçlendirmek, vücudumuzu bakteri ve mikroplara karşı korumak.
Yani şu anda böyle sonbahar geldi, kış yaklaşıyor, okullar açıldı. Özellikle propolis olduğunda, yani hele işte şu anda böyle salgın hastalıkların da çok olduğu bir dönemde vücudunuza gerçekten bir koruma kalkanı olmuş oluyor. Ürünlerimizin arasında bir de doğal bal mumundan yapılmış mumlarımız var. Bir de böyle küçük tea light yapmayı düşünüyoruz, eritip içine dökerek. Bakalım onu da işte bu kış içerisinde çalışmalarını yapacağız. Nefes almayı rahatlatan bir özelliği olduğu için bal mumunun yatmadan bir iki saat önce odanızda yakarak nefes almanızı rahatlatan bir özelliğe sahip olacaktır. Farklı şekillerde yaptık. Böyle göze de hitap etsin istedik. Bu sene için ürün yelpazemiz bu kadar olacak. Bir de olursa eğer çam balı olacak.
Özellikle bize tek çeşit balınız mı var ya da iki çeşit balınız mı var diye soruluyor. Bir arıcı olarak sezon boyunca bir, iki, bilemediniz en fazla üç çeşit bal alabiliyorsunuz. Bunu da buradan tekrardan söylemiş olalım.
Evet, o yüzden bizim de şu anda sadece bu balımız var. Bir de eklenirse çam balı olabilir ama başka bir çeşit balımız olmayacak kendi ürettiğimiz.
Arıcılığı butik olarak yaptığımız için ürünlerimiz diğer sezonlar gibi sınırlı sayıda çabuk tükeniyor. Yıl boyunca tabii ki bu ürünlerimizin satışını yapamıyoruz. Bu sebepten dolayı da ürünlerimiz bittiği zaman Shopier sayfamızda hiçbir ürünümüz kalmıyor. Sezon sonunda da evimize geldiğimiz zaman tekrardan ürünlerimizi yükleyip sizlerle buluştururuz. Bu süreç sürekli böyle olacak.
Evet, sadece propolis şu an için sitede bitmiş görünüyor. Ama propolis tekrar kovanlarımızdan aldığımızda bu ürün tekrardan yüklenmiş olacak. Ee, şu an için sadece bunları söyleyebiliriz. Biz böyle ürünlerimizden bayağı bir bahsettik ve konu açılınca böyle işimizi de severek yaptığımız için herhalde biraz fazla konuşuyoruz.
Yani videoda anlatamadığımız belki birçok şey var ama soracağınız sorular olursa tekrar ettiğimiz gibi WhatsApp hattımızdan, Instagram üzerinden ve YouTube üzerinden bize ürünlerimiz hakkında, arılarımız hakkında istediğiniz soruyu yani bıkmadan usanmadan sorabilirsiniz.
Sorabilir.
Biz de bıkmadan usanmadan cevap vermeye hazırız.
Sipariş oluşturmak isterseniz Shopier sayfamızı yine açıklamalar kısmına bırakacağız. Ama aynı zamanda dediğimiz gibi WhatsApp'tan ve Instagram üzerinden de siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi izlerseniz çok seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.